Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Uzun bir aranın ardından ben de bu oyuna girip size de benim yani şöyle anlatayım. Uzun bir süredir kafa topu oynamıyordum. Bir yıl kesin. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Ve ilk maçımı Mbappe ile yapacağım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki çocukluğumuzun oyunu. Birçok kişinin de oynadığı bir oyun. O yüzden bu oyunun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Abi, paranın hepsini harcadım. Gelişmedi henüz. Tamam, bu kadar yeterli ona. Artık maça girebiliriz. Muhammed Salah var. Bunu bilmiyorum. Ama ben Mbappe'yi alacağım. Mbappe'yi almak istiyorum çünkü. Benim daha önceden karşımda bir hesabı vardı. Farklı şeyler de var. Her neyse maça girelim. Hadi bakalım. Ben birazcık susacağım çünkü Ercan Taner'in sesini de size uzun zamandan sonra dinlettirmek istiyorum. Umarım sesi vardır. Ha, seslendirmeyi koymamışız. Gel lan. Al abi. Hop. Gel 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 gel. Gel gel vur. Vur hadi. Ananın bacını yok ederim seni. Hop. Of. Hayır ya. Gol. Abi hemencik yemeyelim ya. Abi. Vallahi uzun zamandan sonra. Al. Senin anam artık. Ana.
Abi zaten çık, kaybettik zaten. Zaten ben uzun zamandan sonra oynamayı unutmuşum. Ödülleri alalım artık. Oo. Oyuna herkes devam ediyor. Ne penaltısı lan? Oyun penaltı mı oluyor? Abi unutmuşum fazla. Ne açabiliyoruz? Güzel. Nar. İşte bu. Nadir paketten her zaman bir oyun çıkar. Bu iyi. 29 seri alıyorsun. Hazır da var. Aslında bunu giyek. Penaltı ne? Yeni oyun mudu? Evet, kafa topunun hani yeni girişinde. Oo. Şöyle atlasak.
Abi saat kaç?
Video çekiyorum. 11:14. İşte bu ıskaladı. Basa tutacağız. Haydi bakalım. Ha, biz de tutturmamız lazım. Hadi bakalım. O yine kaçırdı. O iyi. Şöyle. Ya basılı tutacaktım. Yine kaçırdı. Şimdi. Ya abicim. Abicim. Şöyle. Yine kaçırdı. Abi. Ta. Gol. Nihayet. Şöyle. Yine kaçırdı. Tamam, ana menüye dönek arkadaşlar. Biz şimdi ne yapalım? Şuradan ödülümüzü alalım.
Ödülü topla. Eyvallah. 250 altında bir şeydir. 5000 burada veriliyor. Bu ne? Ananı reklam. Evet arkadaşlar, sıradaki videoda sıradaki maçtayız. Aa dur, Ercan Taner sesini ayarlayayım. Dur, spiker nerede? Ha. Ercan Taner tabii ki de her zaman işimize yarar arkadaşlar. Ercan Taner'i de bilmeyenler futbol fanatikliğini hiç yaşamamıştır. Şimdi maça geçelim. Siz dinleyin, öğrenin.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Havadan vurdu. Savunmaya çekildi. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı. İyi vurursa gol olur. Oyuncu da gol geldi. Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla vurdu. Şansını üst taraftan deniyor. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Aa, gol.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Topu kafasında sektiriyor.
Hayır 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 hayır, hayır.
Direkt.
Vur abi.
45 saniyeyi geride bıraktık.
Hayır hayır.
Havadan vuruş.
Allah.
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. O nasıl bir şut?
Sen bir şey deme.
Hep yol şaştı. Maçta son düzlük örümcek ağlarını temizledi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Topu direğin dibine, bu gole şapka çıkar. Ve top ağlarda. Top buz kesti. Rakibinin altından gol peşinde. Topu 90'a astı. Şansını üst taraftan deniyor. Maç 4-3. Golü üstten arıyor.
Abi sinirlendirecek.
Arada sadece bir fark var. Top ağlarla buluştu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Mbappe.
Maçta son anlar.
Hayır.
Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Hakem son düdüğü çaldı.
İyi kazandık.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele.
Ve burada ses gidebilir bir saniye. Arkadaşlar bugünkü video birazcık kısa sürdü. Kusura bakmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Hadi kendinize bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.